Arabayı yaktım. Araba boş. <laughs>
Oo.
A side.
Sıkalım.
AP oynamıyorlar diye çıktım, AP almış adam.
Sıkalım. Sıkalım. Devam edelim sıkmaya. Flash yok mu?
Nasıl ya?
Şurada adam var. Şurada adam var. Elevator. Kuralım, kuralım. Buran.
Nerede bomba? Aa, bomba
Buranda.
Geldim.
Buran sende.
Elevator var, dikkat.
Uzuna kurarsanız.
Abi şeye bak, şeye bak. Arda. Longa.
Uzuna bakıyorum. Ama uzun kurun.
Uzuna kuramıyor.
Geldi. City geldi. Arda şeye bak, longa.
Uzunun geldi, uzun geldi abi.
Tamam. Sol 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 sol. Rampa büyük ihtimal.
Neredeyim ama?
Şuraya gireyim mi?
Rampa olabilir. Long'da Buran, long'da.
Ha, gördüm aynen.
Gördüm. Okey.
Ben eğiliyordum ama gördü bizi ki.
Dur.
Oha bir can.
Hadi bakayım. Bugün vuracaksın.
Adamın ne oldu?
Adam bıraktı. <laughs> Fake yedi ya.
Ha?